Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere The Body Shop'tan almış olduğum fondöten ve pudrayı deneyerek bir makyaj yapmak istiyorum. The Body Shop biliyorsunuz ki doğal içerikli olan bir marka. Bu fondötenin içerisinde de çay ağacı yağı var. Aynı zamanda bunun pudrasını da aldım ben. Numaralarını ve kodunu aşağı ekleyeceğim açıklamalar kısmına. Oradan bulabilirsiniz isterseniz. Ben kaç numarasını almışım? 023 numarasını almışım. Şimdi sizle birlikte açacağız. Bunun öncesinde tabii ki yüzümü nemlendirmem gerekiyor. L'Oreal'in şu 3 etkili nemlendiricimle, zaten iki tane nemlendiricim var. Bir tanesi bu işte. <laughs> Tabii ki de biliyorsunuz ki şu an cildim sivilceli. Yani çok aşırı bir sivilcem yok ama aktif sivilce çıkartıyor şu an cildim. Zaten nedenini bir anlayabilsem ona göre bir çözüm yapacağım. Ama daha öncesinde ben bir tedavi gördüğüm için tekrar tedavi görmek istemiyorum. Zaten şu an tedavilik bir şeyim yok. Sadece cildim şu an birazcık kusuyor. Şimdi nemlendirdikten sonra hemen fondöten uygulamak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Şimdi birlikte size açalım. Genel olarak güzel bir marka. Şimdi sizle deneyeceğiz. Bakalım gerçekten benim cildime biraz su bazlı fondöten gibi bu özelliği güzel. Ben ilk başta fondöteni alırken parmağımla yüzüme dağıtıp sonrasında da süngerle yapacağım arkadaşlar. Şimdi benim her zamanki meşhur aynam. Mat bitişli bir fondöten. Zaten çay ağacı kokuyor birazcık bu arada. Dokusu çok güzel, hafif. Ben biraz pembe alt tonunu aldım çünkü oradaki uzman arkadaşımız benim cildimin aslında yapısının pembe alt tonlu olduğunu söyledi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü zaten sarı alt tonlu bir şey aldığım zaman arkadaşlar böyle beni şey gibi gösteriyor. Yani böyle sanki yorgun, bitkin gibi gösteriyor beni. Galiba pembe alt tonlu doğru olan diye düşünüyorum. Şimdi çok fazla sürmedim. Sadece etkisini merak ettiğim için hani böyle bir fıs mı derler, bir pıs mı derler, ne derlerse. Bence gayet iyi arkadaşlar. Kapatıcılığı da çok az daha sürebilirim böyle alın kısmıma ama çok doğal ve hani böyle şey durdu. Güzel durdu yani, ben sevdim. Hiç ağırlık yapmıyor hiçbir şekilde. Bayağı güzelmiş yani. İyi ki almışım diyorum şu anda. Ama biraz daha süreceğim çünkü ben biraz az sürdüm galiba.
Şöyle. Gerçekten beğendim ya. Göz altıma bakar mısınız? Göz altıma şu an şey sürmedim. Kapatıcı yok yani göz altına. Göz altımı bile etkiledi yani şu anda. Çok aşırı güzelmiş. Gerçekten beğendim arkadaşlar. Şimdi kapatıcı süreceğim göz altıma. Sonra pudra geçeriz. Body Shop'ın. Kapatıcıyı bugün bu fırçayla sürmek istiyorum. Tabii eğer becerebilirsem. Çünkü Beauty Blender kapatıcıyı çoğunu alıyor arkadaşlar. Becerdim. Bakın. Ama ben ilk böyle kapatıcı sürdüğüm zaman şey yapıyor bende ya. Böyle beni bir gözümü aşağı çekiyor yani. O hissi uyandırıyor bende. Şimdi güzel gidiyorum şu an. Evet, şimdi arkadaşlar bu The Body Shop'ın 015 olması lazım benimki. Evet, 015 olan pudrasını sizle birlikte açıyorum. Evet. Şimdi merak ediyorum. Bunu böyle size bakarak uygulayacağım. Şimdi benim pudradan beklediğim şey şu arkadaşlar. Beni karartmasın. Yani yüzümü kapatmasın. Yağ dengesini sağlasın. Ve gerçekten böyle hani hafif ince bir tabakasıyla böyle bu göz üstüme sürdüğüm zaman da o çizgileri yapmasın. Benim pudradan beklentim bu. Şimdi biraz bir kat sürdüm arkadaşlar. Şimdi bakacağım bir. Vay, gerçekten güzel. Yani Body Shop farkı diyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Böyle çok sağlıklı gösteriyor şu anda cildimi. Bu çok çok sevdiğim bir şey benim. Ve hani hiçbir şekilde ağırlık yapmaması da çok güzel. Şimdi kaşımı tarayacağım birazcık. Biliyorsunuz ki ben kaşımı sadece tarıyorum bu ara. Bir şey sürmüyorum. Yukarı doğru tarıyorum böyle sadece. Evet. Güzel oldu. Gerçekten beğendim. Şimdi hafif bir far sürmek istiyorum. NYX'in şu far paletinden şu turuncu olanı süreceğim. Birazcık. Evet. Böyle aslında renkli bir far makyaj yapmak isterdim ama şu an böyle daha sade bir şey yapmak istiyorum.
Ve okey. Şimdi rimel süreceğim arkadaşlar. Maybelline'in bu rimelini sürüyorum. Ya fondöteni gerçekten çok beğendim bu arada. Çünkü çok çok yüzümde şu an o kadar böyle iyi hissediyorum ki şu an aşırı beğendim gerçekten. Şimdi rimel sürüyorum. Bakın. Çok tatlı oldu. Ben çok sevdim. Şimdi böyle sade günlük nasıl bir makyaj yapmak istiyorum. O yüzden devam ki. Şimdi bu geçen sefer bu Show Pastel'in likit allığını almıştım ben biliyorsunuz ki. Şimdi onu uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle. Benim uygulama şekline bak. Şimdi kimse bunu dudağına sürüyor. Başka zaman dudağımıza deneriz. Gerçekten beğendim. Evet, şimdi bir kat böyle çok az da Flormar'ın şuralarım böyle şeftali tonu aldığını geçiyorum. Highlighter The Balm'ın. Benim bu meşhur ayna var ya, o işte bu. Geçiyorum. Evet. Sonrasında şunu süreceğim ben bugün. Makyajımı bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ben gerçekten beğendim. Böyle size yakından da göstereyim. Ve gerçekten bu etkiyi verdi. Böyle çok fresh, çok sağlıklı duruyor şu an cildim. Ve hani kapatıcı özelliği de gerçekten çok iyi. Çok beğendim. Yani gerçekten favorili fondötenlerim arasında şu an The Body Shop'un fondöteni girdi. Şu ikisi şöyle göstereyim. Bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum sizlere. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı ve bildirimleri aynı şey oluyor galiba. Neyse işte kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.